Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizleri tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün gene çok kolay, çok pratik, çok da güzel krem şantili, kedi dilli, çilek soslu çok güzel bir pasta yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten pratik olacak. Hemen malzemelerime geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 1 litre sütüm var. Şurada arkada. 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, hepsini birleştirdim şunun içerisinde. Bir tane krema lazım. Onu buraya koydum. Krema. Bir tane krem şanti lazım arkadaşlar. Kedi dilimiz lazım. 2 paket kedi dili bisküvim var. Arkadaki de şey arkadaşlar, çilek sosum var hazır. Onu kullanacağım sonra üzerine. Bu şekilde malzemem bundan ibaret. Aslında bir tane vanilya şekeri lazımdı ama bende kalmamış. Ben o yüzden koymayacağım ama sizler koyun arkadaşlar. Şimdi hemen yapma aşamasını geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar önce kurulan bir koyayım. Tenceremi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce toz şekerimi koydum. Bir su bardağı dolusu toz şekerimi koydum arkadaşlar. Burada dediğim gibi arkadaşlar 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da şey var. Nişasta var arkadaşlar. Onu da koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi vanilya şekerim yok arkadaşlar. O yüzden ama siz koyun. Şöyle şunları bir karıştırayım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu hazır şekilde bekleye dursun arkadaşlar. Şimdi ben bir önce kedi dilimi 1,5 su bardağı sütle birlikte ıslayıp borcamın içerisini bir yerleştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar 1,5 su bardağı sütümü tabağıma ayarladım. Bisküvilerimi de boşalttım. Şimdi artık ıslayıp içerisine koyacağım arkadaşlar borcamı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar alt üst yapıp bismillah. Bu şekilde şöyle şöyle sırlayayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten dediğim gibi çok kolay, çok pratik. Güzel bir şey, krem şantili, kremalı, güzel böyle akışkan bir pasta olacak arkadaşlar. İnşallah severek takip edersiniz. Sizleri sıkmam arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Biraz mutfağımın penceresini açmıştım. İnşallah sizi rahatsız etmez. Biraz hava yağışlı, yağmur yağıyor. Bugün sabahtan beri yağmur yağıyor. Biraz ses gelebilir. Böyle işte arkadaşlar, hayırlısı olsun bakalım. Rabbim cümlemiz sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Artık günler kısaldı bayağı arkadaşlar. Hemen erkenden akşam oluyor. Olsun bakalım. Kışımız da güzel, yazımız da güzel. Rabbim kimseleri dışarılarda koymasın, evsiz, döneksiz koymasın arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar, bir yapayım bakalım. Arkadaşlar bisküvilerimiz hazır. O biraz yumuşaya dursun. Biz hemen ocağımızı geçelim, muhallebimizi yapalım inşallah. Arkadaşlar ben muhallebimi ocağıma aldım. Üzerine 1 litre sütümü boşalttım. Şimdi artık yapmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben muhallebimi yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar muhallebim pişti. Gördüğünüz gibi artık zor dönüyor. Şöyle bak, gördüğünüz gibi şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar. Artık altını kapatacağım. Ondan sonra kremasını ve krem şantisini koyacağım arkadaşlar. Bu ara vanilya şekerini koymamız gerekiyordu. Dediğim gibi benim yok olduğu için koymayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi artık altını kapatacağım. Çünkü muhallebimiz koyulaştı. Oldu yani. Arkadaşlar şimdi kremamı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Altını kapattığım için şöyle karıştırıyorum bir. Dediğim gibi altını kapatmıştım zaten. Arkadaşlar şimdi de krem şantimi koyuyorum şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi krem şantimi karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Artık ocağımızın altı kapalı. Şöyle güzel karıştırayım. Biraz ilk sıcağı geçer geçmez de bisküvilerimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kremamızı döküyorum gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ilk sıcağı birazcık çıktı. Hemen döküyorum. Fazla şey olmadan, hani donmadan, sertleşmeden arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhallebimi döktüm. İlk sıcağı çıkınca hemen buzdolabına koyacağım. Bir iki saat bekleteceğim. Ondan sonra da çilek sosunu koyacağım üzerine. Tekrar görüşeceğiz inşallah.
Arkadaşlar pastamı buzdolaptan çıkardım. 2 saat oldu. Çilek sosumu döküyorum şimdi. Bu hazır çilek sosu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapayım arkadaşlar. Sonra üzerine yayacağım zaten. Arkadaşlar şöyle tam kenarlarını çok vardırmayacağım. 200 gram civarında çilek sosum vardı ama hepsini kullanmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde şey yapacağım. Hindistan cevizi yapacağım. Siz elinizde evinizde ne varsa ondan da yapabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi yapacağım. Görüntüsü güzel olur öyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok kolay, çok pratik, çok da güzel oldu. Görüntüsü de çok güzel oldu. Biraz çilek sosu yaptım üzerine. Onun üstüne Hindistan cevizi yaptım. Siz elinizde evinizde ne varsa ondan yapabilirsiniz. Ama bu şekilde çok çok güzel uyumlu oldu. Ben hatta hiç görüntüsünü bozmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Krema ve krem şanti olduğu için muhallebisi çok güzel, böyle ipeksi bir doku halinde oldu. Gerçekten güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.